Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyün karşısındaki büyük ormana gidiyorum. Bakalım mantar bulabilecek miyiz? iki üç gün önce gittik, biraz mantar bulduk. Ama mantarlar çoğalmamışlar, çok az var, çok zor bulunuyor. Bugün de hava serin, bugün de gidiyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Bugün çekimler de yapacağım. Sizler de videomuzu takip edin. Şimdi yavaş yavaş ormana doğru gidelim. Bizim köy şurada kaldı. Bugün böyle serin bir hava var. Çok güzel. Serin bir hava var. Hafiften bulutlu. Esinti falan pek yok ama bulutlu olduğu için sıcaklık öyle aşırı derecede hissedilmiyor. Yavaş yavaş ben de ormana doğru gidiyorum. Akşam üzeri hava açacak gibi görünüyor çünkü. Hava serinken ormana doğru gidelim, gezelim biraz. Belki mantarlar çoğalmıştır. Keşke yağmur yağsa. Ama yağmurlu gözükmüyor maalesef. Bugünden sonra da açıyor. Şöyle arka taraflar kapalı, biraz bulutlu ama yağmur gözükmüyor bugün. Hava durumuna göre görünmüyor. Tabii yine Allah bilir, belki de yağabilir. Biraz bulutlu. Şöyle ormana giriyoruz bakalım. Buralarda da mantar oluyordu. Tabii mantarların bol zamanında oluyordu. Yine bakacağız. Bulabileceğimiz, daha önce bulduğumuz yerlere bakacağız. Buralarda da bayağı bir kesim yaptılar. Mantarların yerlerini de tahrip etmiş olabilirler. Mantarlar o yüzden çıkamamış da olabilir. Yine de bakacağız bakalım. İnşallah buluruz bir şeyler. Şöyle ilk mantarımızı bulduk arkadaşlar ama biraz yaşlanmış bir mantar. Şöyle bakın. Yaşlanmış biraz, bunu almayacağım. Şöyle kırıp bakacağım. Kurtlu bile değil bakın. Şöyle. Ama yaşlanmış bakın, altları hep kötü olmuş. O yüzden almayacağım bunu. Böyle tazelerini bulabilirsem alacağım. Bu ormanda bile çıkmışlar bakın. Bu ormandan ben pek ümitli değildim.
Burayı da bayağı bir tahrip etmişler, bayağı bir kesmişler. Bakın doğru düzgün ağaç bile kalmamış. Hep yerlerde sürmüşler. Bakın şöyle ağaçları yukarı çekmek için yerde sürüyerek çekiyorlar. Mantarların yerlerini tahrip ediyor. Doğasını değiştiriyor. O yüzden mantarlar çıkmamış olabilir. Şurada bir tane daha değişik bir mantar var. Onun türünü bilmiyorum. Bunu almayacağım zaten. Bakalım böyle güzellerini bulursak alacağız. Burada bir tane yaşlıca bulduk. Zamanı geçmiş bunun, daha erken toplamak lazımmış. Aramaya devam edelim. Yağmur çiselemeye başladı arkadaşlar. Ama öyle aşırı yağacak gibi değil. Hala da hafif hafif çiseliyor. Şöyle küçük ormandan çıktım. Orada başka mantar bulamadım. Sadece videonun başındaki bir tane yaşlanmış olan mantarı orada bulduk. Şöyle bizim mahallede şurada kaldı. Şimdi şu büyük ormana gireceğim. Şuradan yol gidiyor. Şuradan gireceğim şöyle. Ormanın ortalarına doğru gitmeyi düşünüyorum. Bakalım oralarda bulabilecek miyiz? Hemen aşağı tarafta da birisi ot biçiyor galiba. Gidelim şimdi şuradan ormana girelim. Bakalım bu ormanda inşallah gençlerini, tazelerini buluruz. Şöyle ormanın ortalarına doğru geldim arkadaşlar ama maalesef bulamıyorum. Şöyle bakın buraları ne kadar kesmişler, seyreltmişler. Bu orman normalde çok sık bir ormandı. Yoldan gelmedim tabii, şöyle aşağıdan geldim. Şöyle aşağıdan mantarın olabileceği yerlerde dolaşarak geldim. Şuradan yukarı yola çıktım. Şuraya bakacağım. Hemen şu önümde bir dere gibi bir yer var. Oraya doğru bakacağım. Oralarda geçen gün bulmuştuk. Aşağıda da birisi ot biçiyor. Ormanın kenarında. Oralara bakacağım.
Biraz daha bakacağız. Şu ana kadar hiç bu ormanda bulamadım. Sadece videonun başındaki o bir taneyi bulmuştuk. Onun haricinde hiç bulamadım. Bakın buraları da nasıl tahrip etmişler. Zaten buralarda mantar olsa da ezilmiştir. Hep kesim yapmışlar buralarda. Şuralarda bir sürü mantar buluyordum ben normalde. Yakın zamanda buralarda kesim yaptıkları için yolun üstünde bulma ihtimalim bayağı bir zayıf. Varsa da kırılmıştır. Altına ineceğim. Şuraya ineceğim. Şuraya bir bakacağım. Geçen gün de biz burada bulmuştuk birkaç tane. Yine buraya bakacağım. Şöyle gazelsiz topraklı yerlerde genelde bu mantarlar oluyor. Şuralara doğru inelim bakalım. İnşallah bugün de buluruz. Buralarda da maalesef bulamadım arkadaşlar. Hiçbir tane bile denk gelmedi. Şöyle aşağı doğru indim. Geri çıktım. Şuralarda bulurum diye tahmin ediyordum ama geçenki gelişimizde bulmuştuk. Bugün hiçbir tane bulamadım. Artık ileri doğru da gitmeyeceğim. Geri döneceğim. Şöyle çıkışta birkaç yer var. Oralara da bakarım. Geri doğru döneceğim artık. Yok çünkü. Güzel bir yağmur yağmazsa bugünlerde bu mantarlardan bu sene anlaşılan bulamayacağız. Zamanında yağmur yağmadığı için Haziran'da yağmur yağmadı. Haziran boyu kurak geçti. Haziran'da yağmur yağmış olsaydı bunlar Temmuz'da çok güzel çıkacaktı. Temmuz'da yağdı bir defa ama o da yetersiz geldi demek ki. Daha fazla aramaya gerek yok. Olabilecek yerlere zaten baktım. Daha ileride gitmeyeceğim. Geri döneceğim. Şu çıkışta birkaç yer var. Oralara da bakalım. Ondan sonra geri dönelim artık. Ormandan artık çıktım arkadaşlar. Eve doğru geçiyorum. Maalesef mantar bulamadık. Mantar yok. Eve doğru artık geçeceğim. Havada sıyrılıyor. Arka tarafı açık bakın. Birazdan güneş de çıkacak. Çok fazla ormanın içerisine doğru gitmedim. Zaten olabilecek yerlere baktım. Oralarda yoksa ileride de yoktur. Çok fazla da dolaşmadım. Yağış olmazsa olmazlar. Yapacak bir şey yok bu seneyi de.
Yine mantarsız geçireceğiz anlaşılan. Bu cinsten bulamayacağız. Tabii sonbaharda yine Eylül'den itibaren diğer mantarlar çıkacak. İçi kızıllar olsun, diğer türler olsun. Yine bol bol mantar olacak. Sonbahar mantarları, balkadın mantarları, kurt kulağı diyoruz biz burada. Onlar da çıkacak. İçi kızıllar tekrar çıkacak sonbaharda. Acı sütlü mantarlar var, keçi mantarları var. Mıhbaşılar vesaire. Sonbaharda tekrardan çıkacak ama şu an Temmuz, Ağustos gibi galiba mantar bulamayacağız. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ara ara yine videolarımız gelecek. Tabii mantar yok diye video çekmeyecek değiliz. Köy hayatıyla ilgili farklı videolarımız da yine gelecek arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.